Telefonumuz var muhterem hocam, izleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, hayırlı kandiller İstanbul. İsmini vermek istemeyen izleyicimiz, buyurun.
Alo.
Yayındasınız şu anda. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller hocam.
Buyurun. Teşekkürler.
Benim iki, üç tane sorum vardı hocam.
Üç. İlkini duyalım.
Üçüncüsü, kabire, ben dokuz ay önce vefat etti beyim. Kabire gidince biz kabirdekilerle konuşunca yanındaki mevtalar bizim sesimizi duyuyor mu diye onu merak ediyorum hocam.
Ee, kabir eşinizi ziyarete gittiğinizde onunla konuşuyor musunuz? Sohbet ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet, evet. He.
Acaba
Yanındakiler bizi duyuyor mu diye onu merak ediyorum. Birinci sorum hocam.
tamam, tamam.
İkinci sorum da hocam, aşı yaptırmıştık oruçluyken. Acaba orucumuza bir zarar verdi mi diye onu merak ediyorum.
Ramazan ayında
Evet, evet.
aşı yaptırdınız, acaba orucumuza zarar verdi mi?
Mecburen randevu bulamıyorduk, yaptırdık işte.
Tamam.
Ne aşısı yaptırdı acaba?
Covid aşısı mı?
Covid, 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 evet, evet,
Covid aşısı.
Evet.
evet, evet.
Tamam. Diğer sorunuz?
Diğer sorumuz da Peygamberimize Allahümme salli ala seyyidina ve ala seyyidina Muhammed diye mi şey yapacağız veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed mi diye onu da merak ediyorum hocam.
Peygamber Efendimiz'i anarken nasıl salavat-ı şerife getirelim?
Evet, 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 evet.
Hangisi daha eftal salavat-ı şerifelerin, onu soruyorsunuz. Peki.
Bir tane de hakkımız var mı acaba hocam, sorabilir miyim?
Buyurun, kısaca alalım. Buyurun.
Yani bir kere de çok hastaydım hocam, böyle çok aşırı derece rahatsız, mide rahatsızlığım vardı. Su, su içtim yani Ramazan'da yine. O kefarede, kefarede oluyor mu diye onu da merak ettim hocam.
Rahatsızlandınız, Ramazan ayında su içtiniz.
Evet, evet. Bir gün yani.
Peki, dört soru.
Bir gün.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çok çok sağ olun.
Televizyondan takip edin lütfen.
Hayırlı kandiller, hayırlı cumalar.
Teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun.
Efendim, sevgili Peygamberimiz mezar ziyaretine varınca sanki dirilere selam verir gibi Esselamu aleyküm dâre kavmü müminin fe inna inşaallah lâhikûne bikum nes'elullâhe li ve lekumul afiye. Müminlerin yurdu size selam olsun. Size afiyet dilerim. İnşallah biz de arkanızdan geleceğiz. E, sanki dirilere söyler gibi böyle söylediğini görüyoruz, duyuyoruz. E, bu, bu şeyleri hanımefendinin bu sorusunun cevabını böyle tecrübi ilimlerle, fizikle, kimya ile bilmeye imkan yok. Hı hı. Vahiy ile ve peygamber buyruğu ile ancak bilebiliriz. Sevgili Peygamberimiz de böyle söylemiş. İstağfiru le ahikum fe innehu l'an yus'el. Kardeşiniz için rahmet okuyun. O şu anda hesaba çekilmektedir. Ya Resulallah, bizim sesimizi, sözümüzü duyar mı?
Ayak seslerinizi bile duyar da cevap veremez buyuruyor.
Haberdar olurlar demek ki.
Evet.
Evet.
Yani o yüzden bu bir, birinci sorusunun cevabı öyle. İkinci sorusu e, efendim aşı vurulmuştur.
Oruç, aşı.
E, efendim Ramazan ayında e, yani gıda mahiyetindeki bir aşı olmadığı için e, orucuna zarar vermez.
Ramazan ayında. Ee, sonradan bir gün daha tutması gerekmiyor.
Ne gerek yok.
Gerek yok.
Evet.
Ee, diğer sorusu yine Ramazan'la alakalı bir sorusu vardı hocam. Çok rahatsızlandım, su içtim diyor.
Ona da kefaret gerekmez, gününe gün gerekir. Çok rahatsız da keyfi içmedi.
altmış bir değil yani.
Keyfi yok yok. Gününe gün tutar, kaza eder yani.
Salavat-ı Şerife hocam.
Salavat-ı şerife yani sevgili Peygamberimizden bahsedilince Peygamberimiz aleyhisselam demek bile kurtarır. Aleyhisselam ne demek? Ona selam olsun demektir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. E yeter, bu kadar da yeter. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Peygamberimize ve onun yolundan gidenlere salat olsun, selam olsun demek kurtarır işi.
Ee, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali ve sahbihi ve sellem hocam. Bunu babaannem öğretmişti.
O, o daha daha güzeli o. O daha güzeli. Ha.
Rahmetli babaannem öğretmişti.
Ama o, olur ki yani şimdi biz konuşma sırasında Peygamberimiz Efendimizin adı geçince aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem dememiz de kurtarır.
Aleyhisselam. Kurtarır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.